Geliyor daha sorular.
Bana çok
Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Ben blöf diyorum.
Ben Evet. <laughs> Ne biliyorsun? Pardon ya.
Allah.
Buraları da koyacağım.
Az, az önce ne biliyorsundan çıktık da e, kafa orada kalmış. Evet arkadaşlar, bir blöfte yine birlikteyiz. Bakalım blöf mü yapacağız yoksa doğruları mı paylaşacağız? Blöf bir Ankara'nın yaz sıcağında değil, Aralık ayının solunda başlıyor.
Bu sefer ben başlayayım mı?
Sen başla. Al abi.
Hazır mıyız?
Hazır.
Evet.
Şimdi taze taze bilgi geliyor.
Az önce benim kartı okumadım.
Yok vallahi yok.
<laughs> Açıkta kalmış abi.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Dünyanın
Vallahi okumadım.
Evet.
Ben dinliyorum
İşkillendim mi abi?
Yok, gerçekten okumadım.
bari, boş ver onları.
dünyanın <laughs> dünyanın ilk güzellik yarışması on dokuz Eylül bin sekiz yüz seksen sekiz tarihinde Belçika'da on sekiz yirmi bir yaş arası kadınlar arasında yapılmıştır.
Ha, evet.
Ve bu yarışmaya üç yüz elli aday katılmıştır. dört jüri üyesinin katılımıyla gerçekleşen bu yarışmada birinci olanın ödülü
Hülya Avşar diyormuş.
Ajda Pekkan.
<laughs> Ajda Pekkan. Birinci olanın ödülü elinden geri alınmıştır. Çünkü birinci olan Berta'nın on sekiz değil kırk yaşında olduğu öğrenilmiştir.
Hamileyim.
Doğru.
Aynı şey Hülya Avşar da işte oldu.
Oha.
Elinden aldılar falan.
Oraya kadar anlaşılamamış.
on sekiz yaşında değil kırk yaşında. Evet, anlaşılamamış ve birinci olmuş ve ödül elinden alınıyor.
Ya birinci olmuş.
on sekiz değil, bu kadının kırk yaşında, kırk yaşında olduğu.
Tamam. Ben ben şöyle bir yorum yapmak istiyorum. üç yüz elli kişi katılmış
üç yüz elli kişi katılmış.
Evet.
ve sadece dört tane jüri üyesi var.
Evet.
Zaten üç yüz elli kişiyi değerlendirmek için abi dört kişinin kafası yanmıştır. Yani üç yüz elli kişiye böyle sürekli bak bak artık yaş gitti falan.
Oğlum.
Hatta erkek bile girse arada onu böyle böyle <laughs> şey yapabilirler, anladın mı?
Bir de ilk yarışma bu yani. İlk yarışma.
Ben doğru diyorum o yüzden.
Ben de doğru diyorum çünkü böyle bir bilgiyi okuduğumu hatırlıyorum.
Hmm.
Yani çok da emin değilim ama
Kahraman olabilirsiniz hala. <laughs>
doğru.
Ya dört jüri abi.
Bülent.
Yani benim de doğru diyesim geliyor çünkü kırk biraz devasa bir şey. Yani bir blöf olacak bir e, yaş değil.
Niye ben de az önce iki yüz elli dedim?
E,
Ha. Yapıştır bir tane.
işte blöf diyemedim ondan dolayı, doğru dedim, doğru çıktı.
Ne biliyorsun da böyle.
<laughs> Oğlum yanlış şey yapıyorsun herif, doğru çıktı o.
Tabii her, her zaman tabii bu olmayabilir ama ben doğru diyorum ya. Doğru diyorum ben.
Hadi kahramansın. Hadi gel.
<laughs> Eksi bir aldırtmayacaksın kendine değil mi?
Hadi gel kahramansın.
Kimseye bilemiyorum. <laughs> Doğru diyorum.
Doğru diyorsun. Hepiniz doğru mu dediniz?
Bugün
Doğru ya, doğru.
Hepimiz doğru dedik.
bugün doğru diyesim var.
Doğru. Abi çünkü bak birinci olmuş insan on sekiz yirmi bir yaş arası katılıyor değil mi?
Çünkü bak abi aynen.
Yani kırk yaşındakini o zamana kadar anlamaması gerçekten tarihe geçebilecek bir olay. üç yüz elli kişi katılmış, dört tane jürinin kafa zaten yanmıştır yani.
Evet,
Hmm.
Bir de abi şöyle bir çıkarım yapacağım ben.
mantıklı. Doğru.
Bir önceki el blöf yaptı. Bak şimdi <laughs> doğru.
Ha.
Ya şimdi onlardan gitmeyin oğlum, o belli olmaz belki.
Bir blöf bir doğru atayım araya falan. Doğru abi.
Doğru, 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 doğru.
Doğru.
Evet, doğru.
Evet. Arkadaşlar bilgi blöftü.
Gerçekten bugün
Vallahi billahi. Sadece bilgide doğru olan bir şey var. Belçika'da bin sekiz yüz seksen sekizde bir <laughs> güzellik yarışması olmuş.
Haydi canım.
Ama ne öyle kırk yaşında biri katılmış falan. Tamamen yardırdım.
ne adam adam bugün
Doğru.
Oğlum çok iyi
Artı bir aldı ya.
İyi ya, vallahi çok iyi.
satıyorum yalnız. <laughs>
Vallahi bravo.
adam bugün yazıyor ya. Yazıyor. Artı bir dedik.
Aynen.
Artı bir aldın değil mi?
Aynen aynen aldım yani.
Bir önceki bölümde de almıştın sen. Hadi bakalım.
Temiz.
Hadi bakalım.
Temiz.
Hadi buyurun.
Devam et.
Hadi Cansu.
Kalemi eline al Cansu. Kalemi tut. Sen bilgi veren kişisin.
Şimdi diyelim ki dünya nüfusunu herkese yedi nokta yedi milyar insanı ortalama herhalde öyle.
Hı.
İstanbul'a getirdik.
Hı.
Tamam mı?
Tamam.
İstanbul'un merkezine hepsini koyduk. Şöyle yan yana da dizdik.
Biraz süslüyor.
Yan yana.
Hı.
Yani
Ee.
Dizdik.
Hepsini zıplattık.
<laughs>
<laughs>
Deprem olur mu olmaz mı?
Ve ondan sonra tüm insanları zıplattık.
Harbi mi?
<laughs> Aynı anda, aynı anda ayakları yerden otuz
<laughs>
Zıpladılar.
santim yükseğe çıktı ve zıpladılar.
Ha.
Tamam.
Sonra e, pat diye indiler. Hepsi aynı anda ama. Bu durum gerçekleşirse gezegenimiz yerinden bir daha eski haline dönmemek üzere oynar.
Aa, gezegen oynar.
Evet. Evet, gezegenimiz dünya bayağı yerinden oynar.
Deprem falan desen hani diyeceğim de. Ama şimdi bak böyle ciddi bir şey de e, doğru gibi hani ama çok abartmış. Bu kadar abartamaz.
Ben Cansu'yu tanımıyorum.
Ha ben şuradan çıkacağım.
Ama böyle hani pat aşağı düşmüyor. Yerinden milimetrik oynuyor.
Tamam anladım.
Öyle düşünün yani.
Tekrar eksenine geri geliyor mu peki? <laughs> Ben şuradan çıkacağım abi.
basit harmonik hareket ediyor.
Yani bu kadar ciddi gezegenin yerinden oynaması gibi hani e, bir bilgiyi çok abartmayacağını ben düşünüyorum.
Hı hı.
Doğru bir bilgi gibi geliyor bana o yüzden. Hani anladın mı?
Hı
Bu kadar abartmazsın. Hani blöf anlaşılır gibi geliyor. O yüzden doğru diyorum ben.
Az önce de yanımdın işte, o kadar abartmayacağım.
O da süslüyor süslüyor.
<laughs> kırk yaş. Oğlum blöf yaptım ya.
Ya ben bununla ilgili bir şey okumuştum.
Abi o başka bir şeydir gezegen ha.
Ama efsane yaptım.
Ee, hatta böyle dünyaya işte belli itici roketleri falan bağlayıp aynı anda çalıştırdığı takdirde işte yörüngeden bilmem kaç santimlik veya milimetrelik e, bir oynatma olup olmayacağının üzerine bir şey yapılmış.
hı.
Hı.
E, matematiksel olarak bir çıkarım yapılmaya çalışılmış, hesap yapılmaya çalışılmış. Bunu işte insan gücüyle bağladığın zaman e, dünyanın aynı noktasına e, etki etmesi, yani yedi milyar insanı aynı noktaya denk gelecek şekilde bıraktığın zaman bir güç elde edebiliyorsun, yaymadığın zaman hani güç olabilmesi için. Orada bile yanlış hatırlıyor da olabilirim ama böyle bir şeyin zor olduğunu okumuştum sanki.
Çok ütopik geliyor abi ya.
Ha, o yüzden blöf diyesim var.
Ne diyorsun?
Ama çok da detaylı
Değil mi sen?
Ya bir şey duymuştum ben.
söyledi.
Çin'dekiler, e, Çin'de yaşayanların e, hepsi zıplarsa bilmem Amerika'da deprem olur falan gibi bir şeyler duymuştum.
Yok öyle.
E, o bir tabii söylenti de
İşte
Şehir efsanesi.
olabilir.
Evet.
tabii tabii o blöf, direkt blöf.
Ha, efsane, efsane de olabilir. Ya illa ki bir titreşim yaratır ama e, oynayacağı şekilde e, olacağını zannetmiyorum.
Yerinden dünyanın oynayacağı bir.
O
Evet.
Ee, ama
nedenle blöf diyorum.
Sen biliyorsun.
şöyle bir şey de var. Mesela milimetrik bir sapma yörüngede çok etki etmiyor olabilir. Yani işte iklimlere...
Ama milimetrik bir sapmadan mı bahsediyorsun?
Ama sanki kayda değer bir sapmadan bahsediyor gibi geldi bana.
Evet. Yani şimdi şöyle.
Ya ama gezegen milimetrik bir şey bile
Çok ciddi bir şey.
Evet.
Çok ciddi bir şey.
Yani çok ciddi aynen yani.
İklimleri değiştiren bilmem ne falan bir şey.
Yörünge abi bu yani yörüngeden
Yörüngeden çıkar uçar gider demiyorum.
kocaman bir şeyden bahsediyoruz oğlum yani. Dünya lan bu.
ama oynar diyor.
Ama milimetrik bir oyun.
Abi okuduğum şeyin doğru olup olmadığını hatırlamıyorum. Yoksa ne bir şey söyleyeceğim de.
Hadi söyle, ben de yorum yapacağım.
Sen yorumunu yap da ben ondan sonra söyleyeyim.
Tamam. Ya düşünsene oğlum. Bayağı yörüngeden çıkmış dünya haberleri iki bin altmış yedilerde falan filan. <laughs> Herkes birbirine. Nusret abi. Abi Eminönü iskelesinin oradayım. Abi beş beş santim yana doğru. Evet abi. Yaklaş, herkes burada. Japonlar da geldi abi. Aynen. Çinler de burada. Yok, zıplamaya başlamadık abi. <laughs> Herkes birbirini arayıp geliyorlar orada.
Ya, ya da şey, ya be zıplamayın, konumu kaybediyorum. <laughs> Ya da böyle bir şey.
Ama tam tersi de olabilir o zaman. Yani dünya bir şekilde yörüngesinden saptıktan sonra da hadi arkadaşlar gelin hep beraber zıplayalım da yörüngeye geri sokalım gibi bir düşünce de oluşabilir yani.
Abi yedi buçuk milyar insanın ağırlığı ne kadar olabilir?
Abi derler ya tükürüğümüzle boğarız falan. <laughs>
Asansörlerde seksen kilodan hesaplanıyor.
Ortalama seksen diyelim ki.
yedi buçuk milyar çarpı seksen. Bunu hesapla, bir sonraki bölümde konuşuruz diye.
Abi Çinler küçük küçük adamlar lan.
Bir manga, bir manga asker böyle ritmik yürüyüşle bir köprüyü yıkabiliyormuş.
Abi işte.
Çok sapasağlam bir köprüyü yıkabiliyormuş.
Hmm.
Artık düşünün.
Sağlam köprü.
Evet, sapasağlam bir köprü.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu bilgi doğru abi.
Doğru.
Doğru olabilir ama ben blöf dedim.
Sen biliyor musun dedin? Ben doğru diyorum abi. Ben doğru.
Tamam.
Doğru diyorum ben de.
Herkes doğru mu dedi?
Ben altıda altıya zor.
Herkes doğru mu dedi?
Ben blöf dedim çünkü
Blöf. Blöf.
Ha, sen blöf dedin.
e, yani dünya çok hassas dengeler üzerine kurulu, evet, ama bu kadar da e, şeyler yani bu, e, ufacık şeyler bu kadar da sarsmamalı o dengeleri.
Sen ne?
Abi ben <laughs> gidiyorum geliyorum şimdi. <laughs> Abi doğru diyorum ben ya.
Şimdi o zaman üç doğru bir blöf.
Evet, üç doğru bir Söyle.
Söylüyorum arkadaşlar. Blöf yaptım.
Ya inanmıyorum
<laughs>
Ama
Aa,
ya.
ama ama ama
Yaşasın.
adam artı bir aldı ya.
ama ama söylüyorum şimdi, açıklamasını yapıyorum.
Evet.
Ya biliyordum ya.
Şimdi böyle bir durumda bile
Ama çok yani bu kadar da hakikaten iyi abarttın ya.
Ya beni karım yaktı ya. Böyle bir şey var mı?
bu kadar
Hayır, siz nasıl inandınız? Ben onu anlamıyorum.
Hayır, ben bununla ilgili bir şey de okudum. Bu, bu sefer Mahir, değil mi?
evet, evet var bu arada. Böyle bilgiler var aynen. Okuduğum bilgi doğru.
Mahir ne derse onu diyeceğim dedim. Yaktı, yine yaktı beni. Sürekli yakan Mahir beni zaten ya.
Aç- açıklayayım mı? Şimdi böyle bir durumda bile yeryüzündeki herkes zıplayıp aynı anda o gücü yapsalar bile e, hareket ettiremiyoruz.
<laughs> Abi için sesini duyuyorum.
Hareket e, şey diyor, e, gezegenimiz çok ama çok küçük bir miktarda hareket edebilir diyor zıplama anında. Ama geri yere indiğinde insanlar o durur diyor. Yani yörün, öyle çıkma, santim kayma gibi bir şey asla olmazmış.
Hmm.
Gezegenimizin hareket mesafesi Hidrojen atomunun genişliğinden daha az olup herkes yere indiğinde bu mesafe tersine kat edecektir. Hidrojen atomu genişliğinde de olsa dünyanın konumunu değiştirmek mümkün değildir.
Hmm.
Ben
Blöf diyorum. Tamam bitti mi? Pardon.
Yani
Ya ben gerçekten bunu okumuştum ya.
Evet. Tüh ya.
Hatta o...
Ya tabii canım kütle çekim var, bilmem ne var, o dengeleri sarsmak.
Yaktı bizi be.
Abi adam beşte beş mi ne yaptı?
Evet, mümkün değil. Ama böyle bir umut da varmış, biliyor musunuz?
Aynen.
Dedim bu sefer <laughs> Mahir ne der sorun dedim dedim.
Böyle bir umut varmış.
Bu sefer de bilemedi adam.
Evet, araştırılıyormuş yani.
olabilir.
Bu durum araştırılıyormuş.
Ama niye yörüngemizi boz, bozmaya çalışalım ki?
O zaman soruyorum.
Hadi.
Hadi, hadi.
Var ya bu insan insanoğlu yine kendi sonunu getirecek yani.
Hadi bakalım.
Getirecek.
Evet.
Eskiden dolunayın kötülükleri temizlediği gibi kanalizasyonun da yeryüzündeki kir ve pislikleri uzaklara taşıdığına inanılırdı. Bu, ne, bu nedenle kanalizasyon kapakları dolunayla benzeşim kurmak için daire şeklindedir.
Hmm.
Çok abidik bir şey ya.
Çok gereksiz bir şey.
Çok gereksiz ya.
<laughs> Ama
Bulamayacağımız bir şey bence.
Çok acayip değil mi?
Dolunay
Yani
Şunu bir daha okur musun ya?
Bir başına evet, bir daha ben de.
o kadar anlamsız ki anlayamadım falan. <laughs>
Eskiden dolunayın kötülükleri... <laughs>
<laughs> benim aklıma <laughs> Dominico Colombo getirdi.
Belki de o nedenle hazırladım zaten. Eskiden dolunayın kötülükleri temizlediği gibi kanalizasyonun da yeryüzündeki kir ve pislikleri uzaklara taşıdığına inanılırdı. Bu nedenle kanalizasyon kapakları dolunayla benzeşim kurmak için daire şeklindedir.
Bir daha. <laughs> Abi.
Bir daha söyle. Ya abi e,
Devam edelim.
Yani pislikler bilmem ne falan.
eskiden Dolunay'ın hani e, pislikleri uzaklaştırdığını öyle bir şey bilmiyorum.
Evet.
Mitolojik bir e, inanışı ama ya neticede daire e, geometrik olarak bir doğada da işte üçgen daire bulunan bir e, şey, böyle bir şeye bağlaması bilmiyorum ya.
Yani sular, kirler, atıklar yuvarlak bir şeye daha da
Çok saçma geldi bana. Ha.
Ama işte niye üçgen kare
iyi olur.
Blöf diyorum ha. Bak bu
değil de?
Ben de blöf.
sefer şimdi şimdi blöf diyorum.
Ya çünkü bence dairesel dairesel bir kapak, onlar ağır metaller ya hani kanalizasyon kapakları kolay çıkmasın falan diye.
<laughs> Doğru çıkıyor.
Belki rahat kapatılıp açılması için daha ergonomik bir e, dairesel imkan sağlıyordur. Ne bileyim oturup böyle daha rahat kapanıyordur falan.
Aynen.
Hı hı.
Belki hani o yüzden kullanılmış olabilir.
Peki her kanalizasyon kapağı da yuvarlak mı? Kare olan yok mu hiç mesela böyle kanalizasyon kapakları?
Yani çoğu yuvarlak yani.
Yok, ızgaralar falan kare genelde.
Ya kesin vardır böyle cavşırık olan <laughs> yer vardır yani böyle kare kapaklar falan.
O standart olmuş.
Cavşırı.
Evet,
Standart olmuş o.
Ne kelime ya hocam.
standart genelde yuvarlak.
O zaman ikiniz blöf diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ben de blöf diyorum.
Ben henüz daha bir şey demedim. Hemen kendine bir şey yapma. Dur ya.
Ben direkt blöf diyorum.
Hemen bak nasıl biliyor.
Yalnız öyleyse.
Kesin doğru o zaman.
Ya şimdilik blöfteyim ama
Ama benimkinden
Blöfü kapatmaya
Yani.
çıkaramıyorum.
son bir kez sorarsın herhalde.
Siz blöf diyorsunuz.
Şimdilik blöfteyim ben.
Bir saniye.
Hadi Mahir.
Doğru mu?
<laughs> Yaşayacağım da söyleme.
Hı? Doğru mu? Hı?
Dolunay gel git desen suları iter çeker.
Blöfmüş.
Kanalizasyon suları çekiyor ama o adam olsa.
Tabii ki söylemem.
Sesli düşün abi.
Ya bunu çok fazla yorumlayacak bir şey de yok ya. Ya geçelim.
Tamam. Blöf.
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 Blöf, blöf, blöf.
Doğru diyorum. Üçü blöf dedi ya.
Aa.
Kahraman olacağım. <laughs>
Sürekli değiştiriyor adam yanında.
Son kararın mı?
Benim beynim döndü.
Doğru.
Doğru diyorsun.
Blöftü arkadaşlar.
Ho bak bu sefer kardeşi seni yakmadı.
Canım ya.
Ya yapmadım yok.
Hadi canım ya. Ya ben zaten blöf diyecektim ben de.
Yok ya.
Neyse hadi kahraman olun sevdası.
Bu benim uydurduğum bir efsane. Asıl, asıl sebebi neymiş biliyor musun? Tamamen bir ergonomik olma meselesi.
Evet.
Yan döndüğünde de içe düşmediğinden dolayı.
Hmm.
Üçgende düşebiliyormuş.
Aa.
Karede bilmem altıgende vesaire düşebildiği halde çem daire şeklinde olunca düşmüyormuş içe.
Evet.
Yan dön.
Güzel.
Hocam doğru yaklaşmışım. Ne biliyorsun'a bir puan yazarsan buradan.
Ne biliyorsun lan? Ne alaka?
Hocam biz de bildik. Blöf oldu.
E, çıkarım iyiydi yani.
Ha.
Ya, ya ben de var ya.
Oğlum ayaklarım birbirine geçti.
Doğru demiştim ama.
<laughs> Doğrucu Davut.
Hayır, şey, pardon blöf demiştim ama.
<laughs> Zaten niye değiştirdin ki sen?
Neyse. Bilmiyorum ki niye değiştirdim ya. İşte ya eğlence olsun ya iş ma- maskara olsun.
Neyse olsun.
Sen de mi?
Evet dostlar.
Hadi gel gelsin bakalım.
Moskova'da bir metro istasyonunda üzerinde hareket sensörü olan bilet makinesi varmış. Önünde ha bilet makinesi.
Bilet mi? Heh.
Önünde iki dakika içerisinde otuz defa çömelip kalkarsan bedava bilet kazanıyormuşsun. Hadi bakalım.
Aa,
Ama spora teşvik için böyle bir şey doğru olabilir.
Ya.
Oo!
Bence de.
ben evet evet.
Evet.
Bir bir yerde vardı o insanları spora
Güzel. Güzel.
Squat gibi böyle.
teşvik etmek için daha fit bir işte vücut insanlar sağlıklı
Güzel. Güzel.
Fransa'da da tabii Fransa'da da biletini okuttuğun zaman sana bedava hikaye veren bir makine var.
olsun diye.
Ücretsiz hikaye çekebiliyorsun.
Aynen.
Ya da şey var abi, üç tane e, işte plastik su şişesini atıp da e, biletini işte
Evet.
Evet.
indirimli alan ya da ücretsiz alan.
Onu hatta Türkiye'de de yapacaklardı. O boş pet şişelerini getirip bedava bilet alma hikayesini falan.
Oturup çömeldikçe.
Sen buradan destekliyorsun ama.
<laughs> Evet, çakal çakal ya.
<laughs> Sen de olsa değiştireceksin yine.
Ya sen, sen, sen buradan destekliyorsun ama blöf de yapmış olabilir. Bir daha okur musun?
Moskova'da
Moskova'da ama şimdi e, Moskova değil de Londra'ya çıkar.
Yok yok öyle bir şey yok.
yok ben öyle şeye girmem hocam.
Yok çömelmek değil de.
Yok yok.
Evet.
Onlar
Ben böyle şey olmaz.
Bir daha okur musun ya?
basit blöfler oluyor.
Moskova'da bir metro istasyonu üzerinde hareket sensörü olan bilet makinesi varmış. Önünde iki dakika içerisinde otuz defa çömelip kalkarsan bedava bilet kazanabiliyor musun?
Ya sadece spora teşvik için yapılmış bir şey çok belli.
Evet.
Ee, Ruslarda da bunlar evet var.
Moskova'da bunu yapacak potansiyel.
Hani danstır, bu tür spor aktiviteleridir falan var. Ben buna doğru diyorum ya.
Ben de doğru diyorum.
Evet, doğru diyorum.
Doğru olabilir.
Ama demiyorsun.
Oğlum.
<laughs> Ama demiyorsun falan.
Hadi süreyi yetiştireceğiz oğlum söyle. Zamanımız yetişmeyecek.
Ee, doğru ya.
Doğru.
Doğru.
Doğru. Ben de doğru diyorum.
Herkes doğru mu dedi?
Evet.
Evet. Artı bir mi alacaksın yoksa?
Cevap doğru.
E, eksi bir çarptı.
<laughs> Eksi bir gittin lan.
Senden aldığım puan da işe yaramadı.
İnanamıyorum ya. Hayır, bir şey itiraf edeyim mi? Yani bunu evde hazırlarken kesin dedim bundan puan alırım ben. <laughs> Ama bak itiraf ettiğim şey şu. Lan okurken dedim ki sıçtık. <laughs> Ya bu herkes doğru diyecek dedim.
Ben de bu kanalizasyon kapağında herkes doğru der diye düşündüm.
Herkes doğru diyecek dedim. Okurken gerçekten ya.
Bir file verdim ya. O da Cansu'ya file verdi.
Ya niye böyle oldu ya?
Evet abi.
Evet.
Ya niye böyle oldu ki?
Sen te- değiştirirdin. Niye değiştirmedin ya?
Abi değiştirmedim ya.
Tüh.
Evet arkadaşlar, kalemi alayım. Size şöyle kısa bir bilgi paylaşacağım. Bir zamanlar mor renk, mor rengin gramı altından daha pahalıydı.
Mor rengin gramı mı?
Aynen.
Somut bir şey değil ki mor renk.
Niye ya? Toz halinde ya işte renkler böyle. Onun gramı altının gramından daha pahalıymış.
Mor rengin gramı
Niye mor?
Altın renginin gramından mı?
Altın, <laughs> altın renginin
Mor altının gramından.
Neden
altından abi.
Mor rengin yani bir yerde bir mor renk bulmak altından daha pahalı bir şeymiş. Yani bir yerde bir mor rengi bulup onun gramını almak altından daha pahalı.
Hayır, altının altın olduğu anlaşılmayan bir dönemde olabilir belki.
Şimdi bu soruyu
<laughs> Hani altına değer biçilmemiştir de o zaman pahalıdır belki de.
mesela mor rengi oluşturmak için
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Kırmızıyla
Mavi.
mavi,
maviyi bir karıştırıyorsun. Yok
Ya.
pembeyle mavi daha açık olur.
pembeyle mavi mi? Eflatun oluyor.
Doğru yolda mıyız?
Kırmızıyla mavi.
Siklemen olur diyor.
Kırmızı,
<laughs>
Kırmızıyla
kırmızıyla
Kırmızıyla mavi.
mavi herhalde.
mavi moru oluşturuyor galiba.
Tamam o zaman
Üç ana renk, üç ara renk. Mor ara renk.
Kırmızı turuncu oluyor.
ara renk olduğu için de bu doğru bir bilgi olamaz. Çünkü kırmızıyla maviyi çalkalayıp karıştıran moru bulur zaten. Ne altından daha pahalı olacak?
Hayır, dönemin bir yerinde diyor. Yani altın altın gibi görünmediği zamanlarda.
Abi çok uydurma ya. Çok uydurma. Yanlış. Çok uydurma bilgi.
Ne diyorsun?
Bence çok ince
Blöf abi net.
Blöf diyorum ben de ya. Mahir blöf dedi. Hadi bakalım.
Blöf abi.
Şu eksi bile alacağım bu sefer.
Hayır Can, sen ne diyorsun?
Ben hiç bilmiyorum şu an. Biraz düşünmek istiyorum ben.
Şimdi sen de blöf dersen acaba da doğru çıkarsa dedim. Düş, düşünmüyor değilim, doğru
Abi blöf.
Abi ben niye
desin.
Abi.
kafamı karıştırdın ya?
Başka bir şey olabilir de çok blöf ya. Çok, çok blöf ya.
Bak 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 fısıltı fısıltı fısıltı.
Oğlum geçen de öyle işte.
Mor rengi.
Evet arkadaşlar.
Aa, şimdi şey dese mor, mor renkli bir şey bir şeyin olsa anlayacağım da o şey değerlidir falan.
Ne oldu? Bir dumur oldunuz falan. <laughs> Abi mor renk yani bir şey değil. Mor renk.
Mor renkli bir şey mi?
Mor rengi.
Oğlum şu an var ya cevap verdiğimizde eğer gerçekten doğru çıkarsa hepimizin aldığı renk altından daha pahalı olur.
Evet ya.
Yok, eğer doğru çıkarsa ben yapacağımı biliyorum abi, merak etme. O yüzden daha iyi blöf çıksın. <laughs>
<laughs> Gözüm altından daha pahalı olur.
Yani mor renk.
Ben doğru diyorum ya. Şimdi bir yandan böyle
Wow.
İyi düşürdün yüzünü.
bir düşündüm de mor.
Sonra <laughs> iyi düşür.
İyi, eksi almayacağız bana en azından.
İyi yakaladın.
Yok ya. Blöf.
Ne yapıyorsun abi?
Blöf blöf. Şimdi e, mor renk önce bir bul- bulamadım. Aradım taradım bulamadım.
Tamam.
Sonra çiçekler aklıma geldi ve değiştirdim fikrimi.
Evet, doğru. Doğru söylüyorsun.
Mor renkli çiçekler var.
Ve doğada çok güzel mor renkli çiçekler var.
Çözdüm. Bak ya.
Ee?
Ve onun rengi çıkartılabilir.
Oğlum sen bana mı oynuyorsun?
E, tamam, doğru.
Bence altından daha değerlidir. Orası ayrı bir konu ama
Hı.
Blöf diyorum.
insanlar değer vermiyor.
<laughs> Bana geç geldik aslında. <laughs>
Blöf.
Blöf mü? Blöf. Blöf.
Blöf.
Ben doğru diyorum.
Doğru.
Aa.
Abi siz var ya.
Hadi söyle abi. İki, iki blöf iki doğru.
Oğlum saçmalama, blöf.
Ne?
Blöf, blöf.
Abi bir karar verin. Bir...
Tamam benim doğru abi.
Doğru.
Doğru diyorum.
Doğru diyorsun.
Ben doğru diyorum abi.
Abi bak seni var ya.
Niye sattın çocuğu ya?
Oğlum gerçekten gözüm moraracak birazdan, farkındayım.
Oğlum doğru diyorum lan. Doğru diyorum. Doğru diyorum. Doğru diyorum.
Doğru. Doğru diyorum.
Ne yaptınız? Bir yerden mi baktınız?
Vay.
İki blöf, iki doğru mu var?
Son anda, son anda hemen dönen.
Ay Bülent ne yapsak ki?
Hemen paylaşıyorum o zaman bilgiyi.
Blöf ya. Bence blöf.
Evet arkadaşlar, bilgi doğru.
Doğru.
Aa.
Niye biliyor musunuz?
Aa.
Böyle falan yaptı.
Nasıl ya?
Yalandan böyle.
Niye şimdi falan deme. Deminden beri blöfü o kadar
O da blöftü aslında ya.
Doğru ama niye?
inandırıyorsun ki.
Son dakika yakaladım biliyor musun?
O da blöftü.
Son dakika, son dakika Bülent'i ikna et, Bülent ben bu blöf diyorum falan filan dedi ya. Böyle hareketler yaptı. Falan yaptı. Çok belliydi.
Abi işte blöf yaptım ben orada.
İşte fark ettim o blöfü ve hemen burayı uyardım.
Blöf.
Ha.
Hayır, ondan öncesinde diyor ki hareketlere bak kesin blöf, hareketlere bak kesin blöf diyor bana.
Çok ilginç bir bilgi.
<laughs>
Aa.
Ama son dakika abi,
Şimdi siz konuşurken doğru dedim. Diyor ki hareketlere bak kesin doğru, hareketlere bak kesin doğru dedi.
bir şey söyleyeceğim.
Aynı tonlama, aynı cümle, sadece sonu
Futbolda futbolda
Peki detayı öğrenebilir miyiz abi?
blöfle doğru diye geçiriyor.
Evet, çok merak ediyorum.
Detayı hemen veriyorum abi. Mor rengin ilk kez bugünkü Suriye ve Lübnan'ın Akdeniz kıyı şeridinde yaşamış olan Fenikeliler tarafından kullanıldığı tahmin ediliyor. Sadece bu bölgeye özgü bir deniz salyangozundan elde edilen mor rengin üretimi yüzyıllarca diğer tüm renklerden daha zordu. Bir gram mor boya elde edebilmek için on binlerce salyangoz gerekiyordu ve altından daha pahalıymış.
vay be.
Ve
Doğrudur ya.
Wow.
e, hep kraliyetlerde ya da işte zenginlerde böyle bir mor şeyi vardır eskilerden, takıntı giyme falan.
Hayır işte.
O yüzden zenginliği gösteriyor yani mor renk.
Cansu seni de
Tabii bir de mor ve
İlginç bilgi.
sürükledim peşimden, kusura bakma. <laughs>
Allah'tan orada şuraya bir fake'ini yakaladım da.
mor ve ötesi hala pahalı altın.
Ya yalnız e, çok ilginç.
Çünkü ötesi.
<laughs> Ötesi.
E, o çiçekleri falan düşününce dağlarda, tepelerde bir sürü mor renkli çiçekler var. Çiçeklerden çıkarmak dururken niye salyangozdan?
Ya bir, bir
Abi demek ki olmuyor.
Ha, ama şöyle bir bilgi biliyorum.
Fenikeliler'de bir, bir numara var ya.
Mesela mor renkli bir şeyi ezip veya toz haline getirerek mor rengi elde edemiyorsun.
Tabii canım.
Hmm. Renk elde edilmesiyle ilgili ciddi başka işlemler geçiriliyor. Hmm. Mesela bu şeyle alakalı okumuştum bunu. Kot ilk defa yapılırken kumaş olarak indigo mavisi denilen bir hikaye varmış.
Hı?
Kota o rengi vermek zaten çok zormuş. Hani bizim şu an klasik kot rengi dediğimiz şeyde ciddi bir uğraş veriliyormuş
Hmm.
Doğru.
o renge ulaşmak için.
Ondandır, evet.
Oradan kalmış o bilgi.
Hani çiçeği kaynatarak belki yaparlar diye düşünüyorum ama yapılmıyor.
Yok.
Hı.
Evet.
Ya birebir o rengi elde ediliyor.
Bana Evet, bu part da bitti. Doğru mu?
Doğru.
Ben blöf diyorum.